İkizler ve yükselen ikizler. Ah benim canım ikizlerim. Ya bu kadar değişken olmak zorunda mısın? Değilsin ama yani fıtratın gereği, burcunun yapısı gereği elinde değil böylesin. Bu sadece seni çok mutlu eden bir durum. Diğer kimseyi mutlu etmiyor. Yani diğer burç mensuplarını asla mutlu etmiyor. Şöyle ki geçen hafta sen sevgilinle, eşinle, artık hayatında kim varsa onunla bu hafta için şahane tatil planları yaptın. Ama senin ani ikizlerin birdenbire seni yokladı ve fikir değiştirdin. Evde kalmak isteyeceğin bir hafta olacak. Evde kalıp tadilattı, boyaydı, badanaydı, işte düzenlemeydi, çekmece yerleştirmeydi, oda değiştirmeydi. Bu hafta yapmak isteyeceksin ve senin bol bol enerjiye ihtiyacın olacak. Madem evin içinde bu kadar hareketlisin, öyle hareketli olacaksın ki yemek yemeyi bile unutabilirsin. Aman bağışıklık sistemin zayıflamasın, aman besin değerlerinden vazgeçme. İşte bu nedenden dolayı sana bu haftaki önerim kolajen vegan. İçinde birçok sebzenin özü var. Dolayısıyla da alman gereken birçok besin değeri bunun içinde.